Değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak sözlerime başlıyorum. Sohbet konumuz ahiret imtihanı. Bu imtihanda sorumlu olduğumuz sorular. Bunları sizlerle birlikte sırasıyla cevaplıyoruz inşallah. Önce kendimizden sorumluyuz. Dolayısıyla imanımıza, ibadetimize, ahlakımıza ve muamelatımıza dair soruları kısaca cevaplamaya çalıştık. Sonra ne dedik? Sosyal bir varlığız. Bu dünyaya tek başımıza gelmiyoruz, tek başımıza yaşamıyoruz. Birbirimize karşı sorumluluklarımız var. Bu manada ailemize karşı sorumluluklarımızdan bahsettik. Ne dedik? Önce anne baba, sonra eş, çocuklar, akrabalar, kardeşler ve daha sonra komşular ve toplumumuzdan sorumluyuz. Özellikle toplumumuzdaki işte dullar, yetimler, fakirler, <clears throat> engelliler, bunlara karşı duyarlı ve hassas olmamız gerekir dedik. İşte insanı insan yapan güzel ahlak olduğu gibi toplumu da toplum yapan yine güzel ahlaktır. Bu manada ahlakın bir kişiye bakan boyutu, yönleri, kuralları, esasları vardır. Bir de topluma bakan yönü vardır. Bu adeta bir binadaki çimento gibidir. Normalde gözükmez ama binayı ayakta tutan aslında işte o gözükmeyen ahlaki değerlerdir. Bu sohbetlerimizde sizlerle kısaca bu toplumu bir arada tutan, birlik beraberliği sağlayan temel İslami toplumsal ahlak prensiplerinden bahsetmeye çalışacağız. Bunların başında ne geliyor? <clears throat> Selamlaşma geliyor. İslam dininin temeli selama, barışa dayanır. Bu manada en önemli şey selam vermektir. Tabii bununla birlikte güler yüzlü olmak, tatlı dilli olmak, hoşgörülü olmak ve affedici olmak. Bakın bunlar birbirini tamamlayan ve bütünleyen hususlardır. Bu manada bakın Cenab-ı Allah bizzat peygamberine şöyle hitap ediyor. Ali İmran suresinde Estağfirullah diyor ki فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ diyor. Allah'tan bir rahmet olmak üzere sen insanlara karşı yumuşak fıtratlı, güler yüzlü, tatlı bir insan oldun diyor. Yoksa ne diyor? وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sen diyor böyle katı kalpli, sert sözlü, asık suratlı olsaydın etrafından dağılır giderlerdi. Yani yanında bir kişi bile kalmazdı diyor bakın. Bu da Cenab-ı Allah'ın peygamberimize lütfetmiş olduğu bir karakter, bir mizaç. Bu manada işte hepimizin içinde o e, vicdanımıza yönelik o yumuşak yön vardır aslında. Bunu ön plana çıkarmalıyız. Diğer huylarımızı geri plana atmalıyız. Bunun başında tabii ki selam geliyor. Selam barış demek. Yani basit bir şeymiş gibi görüyoruz. Özellikle modern hayatta, şehirlerde ihmal ediyoruz ama çok önemli bir şey yani bakın.
Yani birisine selam verdiğin zaman düşünün, sabah kalktın, herkesin işte suratı asık, daha kendine gelememiş, kafasında şu var bu var. Başlangıç çok önemli. İşte birisiyle karşılaşıyorsun. Yani orada çatık kaşla selam vermeden geçip gitmek, değil mi? Farklı bir şey ama bir selamla ortamı yumuşatıp, değil mi? Hem kendini hem karşısındaki insan açısından bir anda efendim havayı yumuşatmak mümkün. İşte bu manada e, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bakın bizlere selam vermeyi emrettiği gibi şöyle buyuruyor. Diyor ki size bir selam verildiği zaman ondan daha iyisiyle selam verin diyor Cenab-ı Allah. Bakın evet, mutlaka birbirinize bir selam verin, değil mi? Efendim selamun aleyküm deyin. Birisi selam verdiğinde de onunla yetinmeyin. Siz daha iyisini. Yani o bir giriş yaptı, havayı yumuşattı. Ee, yani ne diyor? Ben Müslümanım, müminim, seni seviyorum, sana dostum, benden sana bir zarar gelmez. Sana düşen ne? İşte bunu daha da geliştirmek. İşte aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh gibi veya Türkçe, değil mi? Yani ona o dostu daha e, pekiştiren ifadelerle karşılık vermemiz gerekiyor. Bakın bunlar basit gibi ama Kur'an'da Cenab-ı Allah ayetiyle bunları bize ifade ettiğine göre basit ama çok önemli şeyler. Ne diyor bakın? Ondan daha iyisiyle selam verin veya aynı ile en azından aynısıyla mukabele edin. Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır. Ne demek? Allah bunları diyor es geçmiyor. Hepsini kaydediyor. Ona göre bunun karşılığını verecek. Nerede? Elbette ahirette verecek ama dünyada da işte bir güne başlıyorsun. Selamla başlarsan Allah işlerini rast getirecek. Değil mi? Mesela işlerin düzgün gidecek. Hepimiz biliyoruz mesela işte besmelesiz, abdestsiz çıktığın zaman aksilikler üst üste geliyor. İşte asansör bozuluyor, araba çalışmıyor, bilmem ne olmuyor falan. Bakın bunlar tabii Cenab-ı Allah'ın bilgisiyle oluyor. Ama sen namazını kılar, abdestini alır, besmeleyle çıkar, etrafına selam verirsen işte Cenab-ı Allah meleklerini seferber ediyor. Ondan sonra da senin işlerin yolunda gitmeye başlıyor, düzeliyor. Değil mi? Yani dışarısı aslında aynı. Onu iyi veya kötü yapan senin ona bakışın, yaklaşımın. Bu da nasıl geçer? Selamdan geçer. Bu manada selamı ihmal etmeyelim. Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuda ne diyor? Sizden biriniz din kardeşine rastladığında ona mutlaka selam versin. Eğer ikisinin arasına ağaç, duvar veya taş girer de tekrar karşılaşırlarsa tekrar selam versin diyor. Üşenmeyin diyor bakın. Değil mi? Yani şuradan gördün arkadaşını, merhaba dedin, selam verdin. Sonra yürüdün, tabi araya bir şeyler girdi. İleride tekrar karşılaştı. Ya vermiştim deme. Tekrar ver. Dilin aşınmaz. Değil mi? Bakın bunlar efendim güzel hasletler. Hem insanı yumuşatır hem karşısındakini yumuşatır. Önemli şeylerdir. Şimdi mesela düşünün, komşunla gidiyorsun.
Bir hiç selam vermediğini, değil mi? Asık suratla indiğini düşün. Aşağıda bir aksilik olduğunda muhtemelen, değil mi? Birbirine çatabilirsin, kavga edersin. Ama yukarıda diyelim selam verdin, merhabalaştın, hal hatırını sordun, aşağı indin, baktın ki aşağıda bir problem var. Sizi ilgilendiren, işte arabanızla, şunla bununla. E yukarıda selam veren insan herhalde aşağıda, affedersiniz, küfretmez, kavga etmez, değil mi? Bakın. Yani bunlar basit ama çok önemli şeyler çünkü insan duygusal bir varlık. Bu manada bakın <clears throat> e, Peygamber Efendimiz yine sallallahu aleyhi ve sellem açıyor mesela bunları, değil mi? Ne diyor? Binitli olan yürüyene, yürüyen oturana, sayıca az olan çok olana selam versin diyor bakın. Evet, binitli olan yürüyene. Yani bineğinle geçiyorsun, değil mi? Sen hızlı gidiyorsun, sen ona selam ver. Eskiden bu tabii işte attı, şuydu buydu. Bugün değil mi? Araban var, şuyun var, buyun var. En azından ne bileyim selektör yapabilirsin. Hafiften bir korna basabilirsin. Yürüyen diyor oturana. Yürüyorsun, oturana selam ver. Sayıca az olan çok olana selam versin diyor. Burada da tabii bir adab öğretiyor. Yani nasıl olacak bu iş? Dediğimiz gibi bunlar basit ama ihmal ettiğimiz şeyler aile ortamında bile. Değil mi? Sabah kalkıyor, işte kadın kalkmış, bir sürü uğraşmış, yorulmuş. Adam daha sonra diyelim kalkıyor, çocuklar, herkesin suratı bir türlü. Yani bunu çoluğumuza çocuğumuza da öğretmemiz lazım. Artık kalktığında namazını, abdestini alıp kıldıktan sonra e, efendim bir araya geldiğinde, değil mi? Düzgün bir şekilde eşine selam ver, çocuğuna selam ver. Onlar da o selamı alsınlar. Bunu evimizde de yayalım. E canım ne gerek var, biz bizeyiz demeyelim. Sonra bir bakıyorsun herkes negatif elektrik yüklü, hiç sebepsiz yere adam kadınla kapışıyor, bir bakıyorsun çocuklar kapışıyor. İşte bunları aşmak mümkün, gerçekten mümkün. Yani eve girdiğinizde, çıktığınızda, uyandığınızda, değil mi? Merhaba hanımcığım, selamun aleyküm, nasılsın, iyi misin? Bugün güzel gözüküyorsun, iyi gözüküyorsun. İşte bütün o olumsuzluğu alır. O anda o efendim sıkıntılı bile olsa, yani değil mi bakın kalbi yumuşar. E, efendim bunun karşılığında herhalde bağırmaz, çağırmaz, değil mi? Ters davranma. Aynı şekilde çocuklar da böyle. Yani bunları efendim ailemize, her çevremize, her tarafa yaymamız lazım. E, efendim bu e, modern hayatta bunları ihmal etmememiz lazım. Çünkü bakın Peygamberimiz ne buyuruyor? Güzel söz sadakadır diyor bakın. Yani en büyük ibadet nedir? Sadaka vermek, zekat vermek. Bu sadece maddi yönden olmaz. Çoğu insanın da bizden para, pul beklentisi yok aslında. Ne var? Değil mi? Güler yüz, tatlı dil, bir selam bekliyor adam. Bu kadar yani. Bunu esirgememek lazım. Ve bu diyor bakın sadakadır diyor. Yine Peygamberimiz bakın ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Din kardeşini güler yüzle karşılamaktan ibaret bile olsa hiçbir iyiliği küçümseme.
Ama ne olacak, basit bir şey deme diyor. Değil mi bakın? Yani güler yüzle kardeşini karşılaman diyor, efendim önemli bir iyiliktir diyor. Tabii ki selam, tatlı dil, güler yüz, bunun devamı nedir? Bunun doğal olarak uzantısı hoşgörülü olmaktır. Değil mi? Affedici olmaktır. Selamlaştın. Değil mi? Efendim iyi dileklerini bildirdin karşıya. Bundan sonra herhalde kavga etmek olmaz. Ne yapacaksın? Hoş göreceksin. Hepimiz hatalı varlığız, eksiklerimiz, kusurlarımız var. Birbirimize karşı toplumsal hayatta istesek de istemesek de oluyor. İşte e, ne yapmamız lazım? Bunları hoş görmemiz, birbirimizi affetmemiz gerekir. Çünkü Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de çoğu yerde müminleri, Müslümanları tanımlıyor. Temel vasıfları nelerdir? İşte mesela ne diyor? Onlar bollukta da darlıkta da infak eder, öfkelerini yenerler diyor. Onlar öfkesini yenen kimsedir. Gerçek pehlivan da değil mi? Öfkelendiğinde öfkesini yenendir diyor Peygamberimiz. İşte bu manada nedir? <clears throat> Müslümana yaraşan öfkesini yenmek ve hoşgörülü olmak. Şimdi bakın ne diyor yine ayet-i kerimede? <clears throat> Kötülüğün karşılığı elbette adalet gereği onun misli benzeri olan kötülüktür diyor. Ama kim affeder ve ıslah ederse, dirliği kurup sağlarsa yani artık onun ecri Allah'a aittir. Gerçekten o zalimleri sevmez. Bir defa zulmetmek yok. Evet, biri bana kötülük yaptı. Tamam, bunun karşılığını isteyebiliriz bir yaptırım olarak. Ama ne diyor bak, kim affederse diyor, ıslah ederse efendim artık onun karşılığı Allah'a aittir. En basitinden. İşte trafikte şurada burada haberleri açtığımızda görüyoruz mesela cinayetler, kavgalar, gürültüler, şudur budur. Arka planına bakın. Yani incir çekirdeğini doldurmayacak sebepler var. Trafikte işte biri bana korna basmış. Birisi önüme geçmiş. Bir, evet hatalı olabilir. Ne yapacaksın? Bilemiyorsun. Belki hastalığı vardır, acelesi vardır değil mi? Herkesin farklı durumu vardır. Ben haklıyım diye üstelememek lazım. Buyur kardeşim, öncelik senin olsun. Değil mi? İşte diyor Cenab-ı Allah, kim bunu yaparsa diyor, affederse diğerinin kusurunu, hatasını efendim onun diyor ecrini Allah mutlaka verir diyor bakın, değil mi? Allah karşılıksız bırakmaz. Nasıl verir hocam? Yani ahirette mutlaka bunlar kaydediliyor, verilecek. Dünyada da verir. Yani trafikte diyelim birisi önünü kesti, şöyle yaptı. Sen ona uymazsan efendim yolunda gidersen daha sonra Cenab-ı Allah seni karşılaşacağın pek çok kazadan, beladan kurtarır.
Zaten değil mi, sinirlendiğin zaman ondan sonra hatalar üst üste geliyor. Cenab-ı Allah seni korur. Bu manada e, bize düşen husus nedir? Bu zorlu imtihan dünyasında hepimizin eksiği kusuru var. Bunları gidermeye çalışmak. Bunları e, efendim örtmeye çalışmak. Yine ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor, bakın bunlar Allah'ın ayetleri. İyilikle kötülük elbette eşit olmaz diyor. Sen en güzel bir tarzda uzaklaştır. Yani başına bir kötülük şu bu geldiğinde, değil mi? O zaman seninle onun arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dost oluvermiştir diyor. Evet, Cenab-ı Allah bakın ifade ediyor. Ne diyor? İyilikle kötülük bir olmaz ama sen iyiliği seç en güzel tarzda diyor. İşte eğer bunu yaparsan diyor, bir anda aranda düşmanlık olan bir kimse gibi bile diyor sana bir dost oluverir. Yani yine trafikten gidelim değil mi? Yani bakın e, efendim bir yerde karşılaşıyoruz. Şimdi burada iki üslup var değil mi? Birisi ne diyor? Efendim çek lan arabanı diyor. Şimdi bunun karşılığı öbürkü de ne diyebilir? Çekmiyorum lan gel bakalım değil mi? Ondan sonra ne oluyor bakın? Efendim işte biri katil oluyor. Halbuki burada yapacağın şey karşıdaki kaba bile davransa buyur kardeşim geç. Veya değil mi? E kardeşim arabanı çekebilir misin çıkacağım. İşte karşındaki de sonuçta insandır. Senin üslubuna göre takım, e, tavır takınacaktır. Bakın karşıdakini belki tanımıyorsun. O bir anda o üslupla sana dost da olabilecek, düşman da olabilecek. Değil mi? Eğer sen düzgün bir üslup kullanırsan, onun hatası, eksiği bile olmuş olsa, yanlış park etmiş bile olsa, değil mi? Kardeşim arabanı çekebilir misin, acelem var dersen, o da insan ne diyecek? Kusura bakma kardeşim hemen çekiyorum. Ama çek lan arabanı değil mi? Bakın yani bunları Cenab-ı Allah bizlere öğretiyor. Basit ama işte toplumda anahtar kabilinden şeyler. Hem aile hem toplum huzurumuz. Nihai olarak bu konuda bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu söylüyor. Ne diyor? Kim bu dünyada bir kulun ayıbını örterse Allah da onun ayıbını kıyamette örter. Evet, Cenab-ı Allah'ı büyük kılan değil mi? Onun ilahi sıfatlarıdır, vasıflarıdır. Nedir? Settarul uyub. Allah bütün ayıpları örtendir. Pek çok eksiğimiz, günahımız var. Onlar yüzümüzden belli olsaydı insan içine çıkamazdık. Allah ne yapıyor? Örtüyor bakın. Baktığın zaman hiç göremiyorsun. E Allah'a inanmak ne demek? İşte onu örnek almak değil mi? Yani müminin özelliği bir müminin eksiğini, hatasını ortaya çıkarmak değil. Onu örtmek, gidermeye çalışmak. Bu manada işte bakın bunlar temel toplumsal ahlaki prensiplerdir. Ama günümüzde tabii ki bunlar maalesef kalmadı. Birbirine insanlar selam vermiyor, güler yüzlü davranmıyor değil mi? Çatık kaşlı, efendim tatlı dil yok, kaba saba, argo ifadeler. Efendim ne yok? Hoşgörü yok. Benim hakkım, benim hakkım. Yani evet senin hakkın olabilir ama herkesin hakkı var. Bazen bu haklar karışabiliyor. Affetmek yok. İşte ben ona soracağım, ben ona göstereyim. Sonra anarşi çıkıyor, kaos çıkıyor. Evet, Sonuç itibarıyla zorlu bir sınavdayız. Bu imtihanı hep birlikte veriyoruz. Başarılı olmak için birbirimizle düzgün paslaşmamız lazım. Evet, zaten her birimiz sıkıntı çekiyor. Bunları zorlaştırmak yerine kolaylaştırmamız lazım. Bu da moralden, maneviyattan geçiyor. İşte bu manada İslam ahlakının, değil mi, toplumsal boyutundaki e, prensiplerin en başında önce selam vermek. Birbirimize selam verelim. Çünkü selam barış demektir. Sonra güler yüzlü olalım. Aynaya bakalım, değil mi? Kendi suratımızı beğeniyoruz mu? Tatlı dille konuşalım. Efendim ve hoşgörülü ve affedici olalım. Eğer bunu başarırsak işte toplumsal ilişkilerimizde pek çok problemin kendiliğinden ortadan kalkacağını göreceğiz. Değil mi? Bu o kadar zor, basit değil. Bilinçli olmak, şuurlu olmak ve biraz gayret etmek. Nefis şeytan dürttüğünde sabretmek, değil mi? Öfkeni yutmak, diline hakim olmak. Cenab-ı Allah inşallah bizleri e, efendim bu tür kullarından, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alan, birbirine güler yüzlü, tatlı dilli olan, selamlaşan, birbirini affeden kullarından olmayı nasip etsin. Evet, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.